Kangal yaşlı kadının sürekli midesini koklayıp midesine patiyle vuruyordu. Nedenini öğrenince inanamayacaksın. Yaşlı kadın evinin avlusunda kangal cinsi bir köpeğe bakıyordu. Köpek bahçede otururken kadının sürekli midesini koklamaya ve patisiyle vurmaya başladı. Bu duruma şahit olan kızı kadını hemen doktora götürdü. Doktorlar kadına test yaptıktan sonra kadının birinci evre mide kanseri olduğunu tespit ettiler. Köpek sayesinde kadının kanseri erken anlaşıldı ve kadının hayatı kurtuldu.
Murat Gil'in damından atlayamadım. Murat Gil'in damından atlayamadım.
Aç bakalım kapıyı Veysel Efendi. Vartolu, Saadettin abiniz sahalara geri dönüyor.
Yavaştan yavaş bak, çıkınca ısırır. Aç yavaş yavaş aç.
Yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş bırak. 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 Nerede? Gel gel. Musa.
Oğlum. Ananı avrat.
Aklımı almaya aklınız, benimle uğraşmaya sabrınız yetmez. Ben kendimden bu kadar eminken alayınız gelsin hiç fark etmez.
Oye, guerra.
Escúchate esto.
Gel gele gör. Ara ara ama ara sıra bingo. Kapalı telefon, değişik metafor. Seven onu.
Aferin lan benim oğluma. Haydi babam. Haydi baba.
Cesaretimden şüphe duyanlar istedikleri zaman meydan okuyabilirler gözüm.
Size bir aslan göstereceğim. Vallahi beğenmezseniz o sizin ayıbınız olur ha. Aferin benim aslan oğluma lan. Deli çocuğa, deli çocuğa. Aferin lan. Kral.
Sanki.
I wanna rock right now. Okay.